Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Galatasaray beklediğimiz gibi Sparta Prag karşısında evinde galibiyeti aldı ve iyi bir futbol diye adlandırabiliriz. Tabii ki de Muslera'nın çok önemli kurtarışları da skoru getirdiğini ifade etmek lazım ama Avrupa'da alınmış bir galibiyet, rövanşa avantajlı gitmek tabii Galatasaray adına çok önemliydi. Sevgili Murat Köten'le birlikte her zaman olduğu gibi sizlerle birlikteyiz. Murat, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, teşekkür ediyorum. Yani zorlu bir maç olmasını zaten bekliyorduk ki maçtan önce de yani yaptığımız programlarda bunu söylemiştik.
Aynen.
Sparta Prag'ın ne kadar formda ve sert bir takım olduğundan bahsetmiştik. Maç da aslında beklediğimiz gibi başladı, ilerledi. Tabii beklediğimizden daha aksiyonlu bir maç mıydı dersek benim için biraz öyle oldu. Yani karşılıklı kırmızı kartlar, tartışmalı pozisyonlar, yani karşı karşıya kaçan goller vesaire birçok aksiyon oldu. Hani izleyici açısından da keyifli bir maçtı. Galatasaray da sonucunda galibiyeti alarak deplasmana avantajlı gitmeyi yakaladı.
Evet, pozisyon pozisyonda gideceğiz aslında. Önümde 3 tane çok kritik pozisyon var. Birazdan bunlara geleceğim ama bu pozisyonlara gelmeden önce bazı oyunculara değinmek istiyorum. Bunların başında da Barış Alper Yılmaz var.
Evet.
Bence dün akşam kendisine herhalde bir 5 milyon euro daha eklemiştir Barış Alper. Aynı Bayern Münih'in transfer öncesi, Boya transferinden sonrası çok pardon. Bayern Münih maçındaki oynadığı Şampiyonlar Ligi futbolunun onları çok etkilediğinden bahsettiğini hatırlarsınız. Burada da Barış Alper'in dönem dönem, evet belki ikinci golde orada kafa vuruşunu yaptırması ama ona gelene kadar bence daha farklı etkenler vardı. Barış Alper orada en az suçlu gibi gözüküyor ama oyunun içerisinde bazen savunmada bazen hücumda ki Icardi'ye yaptığı asist derken de Barış Alper hakikaten de çok önemli bir iş yaptı. Barış Alper'in de müsaadenle verilerinden bahsetmek istiyorum. 2 tane gollük pası var. 43 kez topla buluştu. Girdi 9 ikili mücadelenin 5'ini kazandı ama bence maç içerisindeki tek problemi girdi 7 hava topunun da 7'sini de kaybetti. Ki zaten yenilen golde de yine hava topunda kafa topunu alamayan bir Barış Alper vardı ama 4 kez de Galatasaraylı futbolcu, pardon, Praglı futbolcuların, Sparta Prag futbolcuların ayağından top almayı başardığını söyleyebiliriz.
Evet. Biri golle sonuçlandı.
Bu anlamda bence Barış Alper maçın adamı değildi ama maçın kritik adamlarından birisiydi diyebilirim Murat.
Yani Barış bize bu sezon öyle performanslar izletti ki abi, hani bu Prag maçındaki performans da artık ortalama gibi geliyor izleyicilere tabii ama yani gerçekten kendi mevkisinde oynamayan, kendi mevkisinde başlayıp sonrasında kırmızı kartla birlikte 10 kişi kalan Galatasaray'da işte bazı oyuncuların yeri değişti. Barış'ın da yeri değişti böylelikle ve Barış da sağ beke geçti.
Hı hı.
Yani maç içerisinde yeri değişmesine rağmen performansını yine belli bir seviyenin üzerinde tuttu. Ama tabii onu 90 dakika boyunca ön tarafta izlemiş olsaydık belki hücum anlamında daha etkili olabilirdi ama maçın belli bir bölümünde savunma, ya bir savunmacı olarak oynadığından dolayı da zaman zaman zorlandı.
Hı hı.
Özellikle goldeki işte bir hatası vardı ama bu hatayı Barış Alper'e yazmak da bence çok doğru olmaz.
Doğru.
Neticede bir savunma oyuncusu değil. Savunma hava toplarında hani daha önce çok deneyimi olmayan bir oyuncu. Ondan dolayı da o anlamda çok eleştiremem kendisini. Ama tabii yine her zaman alıştığımız o Beklenen performansın her zaman üstüne çıktı mücadele açısından.
Kerem Aktürkoğlu'na geleceğim Murat. İstersen sen de böyle isim isim gidelim.
Evet.
En sonunda da hazırladığım 3 tane pozisyon var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Kerem Aktürkoğlu ile alakalı şöyle bir karamsarlığım var. <coughs> Sıfır diyemiyorum. Biliyorsun iki tane de çok kritik kilit pası vardı.
Evet.
Hatta bir tanesinde Icardi dokunabilse gol olacak. Çok güzel ceza sahasına hatta çaprazdan giriş yaptı.
Evet. Çaprazdan giriyor.
Ortası Icardi dokunamadı. Mükemmel iki tane çok pozisyonu var ama oyun içerisindeki aksiyonlarına bakıyoruz Kerem Aktürkoğlu'nun. Bu karşılaşmada yine çok düşük bir pas başarı yüzdesiyle maçı tamamladı. %56. Bir. Birinci problem bu. İki. Sadece iki orta denemesi yaptı. Bu Okan Hoca'nın tercihi olabilir. Onda da başarısız oldu. Birisi bence ceza sahasına girdiydi zaten. Orada da isabet bulamadı. Orada artık onu isabetsiz orta olarak da saymak istemiyorum. Adam daha ne yapsın? Mükemmel bir iş yaptı. Ceza sahasında etkisine bakıyorum. 5 ikili mücadele birini kazanabildi. İsabetli şutu yok. 19 tane top kaybı yaptı. Rakibin ayağından da top çalması yok. Şimdi bu bölgede oynayan Barış Alper'le bu bölgede oynayan Kerem Aktürkoğlu arasındaki karşılaştırmayı yaptığım zaman bu bölgedeki Barış Alper'in çok daha fazla rakipten top çaldığını, çok daha fazla hücum aksiyonuna girdiğini söyleyebiliyoruz. Aynı zamanda pas performansı daha yüksek. Kerem'in verimlilik puanını biraz daha yukarıya çekmesi lazım. Yani biraz daha Barış gibi hücumu ya da 3.
Evet.
bölgeyi destekleyen bir oyun oynaması lazım. Ve yenilen gollerde de yine Kerem'i izlediğimiz zaman belki de yer yer bir nebze daha koşu mesafesini arttırsa, bir nebze daha dokunuşunu arttırsa farklı şeylerden bahsedebilirdi kendisi adına.
Evet, yani Kerem için çok iyi bir maç değildi. Öncelikle her şeyden önce bunu söyleyebilirim. Gününde değildi. Biraz da böyle arka arkaya geldikçe bu tarz performanslar tabii biraz göze batmaya da başladı. Yani mesela pas istatistiği, yüzde, isabet yüzdesi vesaire. Bu tarz konularda tabii ya biraz maçın geneline de bakmak gerektiğini düşünüyorum. Genelde isabet yüzdesi yüksek olan oyuncular, örnek veriyorum stoperler oluyor veya daha geride birinci bölgeden çıkışlardaki oyuncular oluyor. Kerem direkt olarak 3. bölgede o işte delici pası atmak, gol pasını atmak için uğraştığından dolayı da biraz yüzdesi eksi de kalıyor. Yani eksi değil de biraz geride kalıyor diyebilirim. Hani bu anlamda tabii eleştirilebilir. Bir de yani Kerem biraz sanırım abi böyle psikolojik olarak da kırılgan bir yapısı var.
Evet.
Yani dışarıdan bakıldığında en azından öyle gözüküyor. Belki bu anlamda bir destek alabilir ki çok da şanslı bu konuda. Yani Okan Hoca gibi, evet.
Bu arada aldığını biliyorum ama doğru yerlerden mi alıyor o kısmı bilmiyorum tabii. Ona bakmak lazım.
Evet ki yani Okan Buruk gibi bir hocayla çalışıyor da bu çalışması da gerçekten çok değerli. Her zaman oyuncusunu, futbolcusunu kazanmaya yönelik olan bir isim Okan Buruk. Ben Okan Buruk'un da bu konuda doğru teşhisi yapacağını düşünüyorum sezonun geri kalanı için ve Kerem'i de bence işte zaman zaman oynatarak, zaman zaman oynatmayarak belki bir şekilde kazanacaktır. Çünkü kazanılması gereken çok değerli bir yerli oyuncu Kerem Aktürkoğlu.
Icardi'yi çok beğendim.
Kesinlikle.
Ve Icardi'yi bu maçta çok farklı gördük Murat. Yani şimdi bir gol iki asist, bir de diğer taraftan da oyuncunun hız haritasına bakıyorsunuz.
Bir gol 2 asist.
Mertens mi arkada oynadı, Icardi mi oynadı belli değil.
Evet.
Birçok atakta Icardi topu hücuma taşıyan oyuncu rolündeydi.
Yani Kerem Demirbay'la çok uyumluydu. Kerem'in önünde konumlandı <coughs> ve topu öyle yerlere çıkarttı ki, öyle kilit ataklar yaptı ki, başlangıçlar yaptı ki zaten bu da iki asistle sonuçlanmasına sebebiyet verdi ama daha fazla da asist olabilirdi. Ve bu karşılaşmada Icardi'nin oyun içerisinde bu kadar fazla topla buluştuğu bölgede oynamasına rağmen sadece 7 tane top kaybı yapması ve 2 tane asistle de bunu süslemiş olması da mükemmel bir şey. 90+1'de de skoru getiren oyuncu oldu.
Çok soğukkanlı bir vuruş. Yani orada böyle bekleyerek ağır bir şekilde yavaş yavaş topu düzeltip kenara bırakmış olması ki böyle dışarıdan bakıldığında çok hani müthiş bir şut da değil aslında.
Çok.
Çok iyi bir bitiricilik de değil gibi gözükse de çok usta bir bitiricilikle yine topu ağlarla buluşturmuş oldu. Yani o da birazcık Kerem gibi son haftalarda sanki biraz eleştiriliyordu. İşte bu sakatlığından dönüşü çok iyi olmamıştı, etkili olmamıştı. Ama o da bence Sparta Prag maçıyla birlikte tekrardan döndü diyebilirim. Golden sonra özellikle böyle biraz soğuk tavrı onun da dikkat çekti. Çok özellikle sosyal medyada paylaşıldı. Ama Icardi bence sezonun geri kalanında Galatasaray'ın belki de en kritik oyuncusu olacak gibi gözüküyor.
Muhtemelen bir geri dönüş bu.
Evet.
Ama geri dönüş neden geri dönüş?
Evet.
Rol değişti. Şimdi hep biz şunu söylüyorduk. Icardi'yi orta alan besleyemiyor diyorduk. Ve sen de hatırlıyor musun?
Icardi besledi onları. Evet.
Dünkü yayınımızda da bahsetmiştik. Barış Alper'in sağ açığa gelecek olması Icardi'yi rahatlatacak demiştik.
Evet.
Barış Icardi ikilisi skora katkı yaptı. 90+1 skor, asist. Barış asist, Icardi gol. Buna ek olarak da Okan Hoca bu orta saha üretkenliğiyle ilgili problem yaşayınca Icardi'yi biraz daha geride konumlandırdı. Biraz daha topu çıkartan rolüne getirdi. Ama zaten Barış'ın bekten kurtulmuş olmasıyla birlikte skor etkisini de görmüş olduk. Hem de Icardi etkisini de görmüş olduk. Ama Berkan Kutlu sol bek olmaz fikrimi söylemem lazım. Yani en azından <coughs> dünkü karşılaşma Galatasaray adına bir sol bek faciasıdır. Sparta Praglılar da sol bekten iki tane net pozisyon buldular ve golle sonuçlandırdılar. Bunlar neydi? İşte ikinci golde açılan ortaya Berkan'ın hiç pozisyonda bile olmaması, elini kolunu sallayarak atağa kalkıyor olmaları ve golün gelmesi. Onun dışında bakıyorsunuz 2-2 iken verilen çok ciddi bir pozisyon var ki Muslera'nın o yüzüne çarpan top var ya 80'den sonraki pozisyon.
Evet.
Orada da yine çok rahat bir şekilde bekten topu çıkartan, beke topu atan Praglı oyuncular elini kolunu sallayarak ceza sahasına girdi. Gözümüz sol beki arıyor. Kimse yok orada. İlk golde sol beke bakıyorsun. Kimse yok orada. Bunların hepsi başlı başına problem ve birinci gole gelelim. İlk gelilen golde Murat. Galatasaraylı futbolcular 9 kişiyle ceza sahası içinde.
Evet.
Ceza sahası içindeki Praglı oyuncu sayısı ise 6.
Fakat sorun şu. Ceza sahası yayının hemen dışında 3 tane Praglı bekliyor. Böyle izliyorlar pozisyonu. 3 Praglı. Galatasaraylı 9 adam ceza sahası içinde, 6 tane Praglıyı tutuyor. 3 tane Praglı dışarıda elini kolunu sallayarak geziyor. Ve sonra gol zaten o 3 Praglı'dan birinden geldi. Yani burada ilk golde, yenilen ilk golde pozisyon hatası var. Yenilen ikinci golde sol bekin pozisyon hatası var. Muslera'nın yüzüne çarpan topta da yine sol bekin evlere şenlik açıklığından bahsedebiliriz. O yüzden bunlar bundan sonraki turlarda olmaması gereken, hatta işte rövanşta da olmaması gereken eksikler gibi gözüküyor Murat.
Muslera tarafından başlayacağım ama Muslera'nın yüzüne çarpan değil de ben aslında Muslera'nın yüzüyle kurtardığı pozisyon demek istiyorum buna.
Evet, doğru, kurtardı.
Çünkü gerçekten doğru bir şekilde orada belki de o açıyı kapatıp alanı kapatıp yani oyuncunun çok artık vuracağı bir yer kalmamıştı. O pozisyonda abi özellikle yani Berkan özelinde değil de biraz daha takım savunmasının tamamen iflas ettiği bir pozisyondu bana göre.
Hı hı.
İşte atılan çok rahat bir top, senin de söylediğin gibi Abdülkerim işte etrafına bakıyordu, Berkan etrafına bakıyordu ve o rakip oyuncu çok da öyle hızlı olmamasına rağmen hatta yani ağır da bir oyuncuydu ve çok rahat bir şekilde Muslera ile karşı karşıya kaldı.
Bence de.
Muslera da burada Dünya Kupası'ndan Emiliano Martinez'in kurtarışına benzer bir kurtarış yaparak bence çok kilit bir rol oynadı. Galatasaray eğer bu sezon Avrupa Ligi'nde işte finale kadar giderse, kupayı alırsa hatta bu pozisyon bence çok hatırlanacaktır diye düşünüyorum. Berkan'a da şöyle geçeceğim.
Hı hı.
Şimdi Berkan'ın bu arada ben o kadar da kötü olduğunu düşünmüyorum abi. Yani Berkan evet.
Bu arada Berkan oyunun genelinde çok iyi performans rakamlara sahip.
Yani mücadele olarak hiçbir eksiği yok.
Ama doğal olarak mevkisi sol bek olmadığı için pozisyon kaçırıyor adam.
Evet. Aslında oraya geleceğim. Şöyle yani burada işte Berkan'da mı hata var? Berkan'ı sol bek oynatanda mı? Yoksa Berkan'ın sol bek, hani Berkan sol bek oynatılmak zorunda kaldı. Bu mu yoksa hata?
Hı hı.
İşte Derrick Köhn'ün yetişmemesi veya başka bir sol bekin yetişmemesi veya Angelino'nun işte iyi idare edilememesi o durumların vesaire.
Bu gibi gözüküyor. Köln'e yetişmemesi.
Yani birazcık sanki bu gibi duruyor. Burada Berkan yani her zaman işte alıştığımız olduğumuz gibi mücadelesini yaptı. Zaman zaman hatalar da yaptı ama eldeki oyuncu mevcut kadroyla sol beke Okan Hoca en uygun kişi kimse onu oynatıyor. Belki işte oraya mesela olsaydı Barış Alper sol bekte denenebilirdi ama hani sağ bekte de zaten büyük bir problem var şu an. Ya ondan dolayı bu konuda ben hani mevkisi olmayan oyunculara da çok yani bir şey söyleyemiyorum. Ya Berkan başta olmak üzere.
Evet, mecburiyetler.
Evet.
Zaten söylediğim ifade de Berkan'dan Galatasaray futbolcusu olmaz değil, sol bek olmaz düşüncem var.
Evet. Uzun vadede olmaz yani.
Son olarak da Kerem Demirbay. Murat, yani müthiş.
Müthişti.
İlk kez Kerem'in Torreira'dan daha iyi savunma performansı gösterdiğini gördük.
Evet, hatta ben az önce çizecektim abi bunu.
Lütfen.
Yani biraz Kerem burada gibi.
Aynen.
Torreira daha önde. Mertens, Icardi, Kenarlar biraz daha açıyı daraltan bir oyun vardı.
Tam olarak bu.
Evet.
Ve Kerem'in sadece savunma yönü değil, hücumda da vardı Kerem.
Evet.
Hem rakipten top çaldı, savunma ile ilgili müdahalelerde bulundu.
Müthiş.
Hem de hücumda da etkili oldu ki zaten perdeyi de açan golü Kerem attı. O yüzden Galatasaray eğer bu futbolunu bir tek sol bekle alakalı derdini çözerse Prag deplasmanından da istediğini alarak ayrılır. Keşke bir gol daha az yenseydi. Keşke iki farklı oraya gidiyor olsaydık.
Evet.
Bu mükemmel bir şey olurdu ama bu da yine Galatasaray adına bir kazanımdır. Buradan kazanıyor olmak bence önemlidir. Sevgili Murat, çok çok teşekkür ediyorum. Yayınımızın da sonuna geldik ama tabii Futbol Plus'ta yayınlar devam edecek. Çünkü bu şu anda günün ilk yayını. Gün içerisinde Galatasaray'ın önemli isimleri Futbol Plus ekranlarında olacak. Emre Kaplan, Savaş Çorlu, Onur Özkan gibi isimler dünü konuşacak, yarını konuşacak. O yüzden kanala abone olun lütfen. Bildirimlerinizi açın ki hemen yayın gelir gelmez telefonlarınıza bildirimlerle özellikle haberiniz olsun. Murat, eklemek istediğin bir şey varsa alabiliriz.
Teşekkür ediyorum abi. Yani artık tabii Prag'daki maçı bekliyoruz. Oradaki en büyük fark Prag'ın kazanmak zorunda olması.
Doğru.
Bu da Galatasaray için bence önemli bir avantaj diye düşünüyorum ben.
Katılıyorum. Çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Hemen hızlı bir şekilde futbolu dün akşamı konuşmaya çalıştık ama daha çok yayınımız olacak. Futbol Plus'tan ayrılmayın. Hoşça kalın.